Herkese merhaba arkadaşlar. Albay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone on biri P U B G Mobile test yapacağız. En başta oyundan çıkıp size telefonun pil sağlığını göstereyim. Pil sağlığı yüz, daha yeni bir telefon. Şimdi en başta giriş hızını test edelim. Yani girişi bayağı hızlı. Benim kullandığım telefon iPhone yediden bayağı hızlı bir şekilde giriyor. Grafikleri size göstereyim. Grafikler Ultra H D destekliyor. Akıcı, dengeli, H D ve H D R'da altmış F P S destekliyor. Şimdi Ultra H D'de bir tane ambar maçı atalım. Bakalım nasıl. Kasma, donma herhangi bir şey yok. Zaten yeni bir cihaz olduğu için böyle şeyleri yapacağını düşünmüyorum.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Enemy down!
Öldüğü için bıraktım. Hayır. Yukarıdan yukarıdan biz de bir tane alalım.
Cover me!
Ultra H D olduğu için bayağı bir gerçekçi oluyor oyun.
Target down!
Birini öldürüyor, diğeri geliyor.
Kill! Reloading! Target down!
Biraz M yirmi dört oynayalım. Oyun içindeyken grafikleri değiştiremiyorsunuz. Sadece Ultra H D'yi alınca değiştirme işi olmuyor. Bunun yüzünden iki farklı bir video çekeceğim. Onları birleştireceğim size.
Dead!
No mercy!
Olmadı. Karşı tarafta sadece bir kişi kaldı ya bu. Neyse arkadaşlar, ben size sadece zaten grafikleri göstermek için girdim.
The blue team is in the lead.
Bir dahaki de orada da diğer grafik ayarlarını size göstereceğim. Benim için bu oyun zor bitecek. Onun yüzünden şimdi diğer videoya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı tüm kıyafetler gerçek gibi gözüküyor.
Killing spree for the blue team!
Mesela şu kıyafet normalde böyle durmuyor.
Half of the match is over, and the
Evet bakın çok fark var arada ama yani eğer bir oyuncuysanız böyle gameplay videoları atmak istiyorsanız böyle çekmeniz daha mantıklı. Yani adamları daha hızlı ve çabuk görürsünüz.
Reloading!
Şimdi H D R'ı da alacağım. Orada da göreceksiniz. Aynı şekilde net oluyor.
Team match, let's go.
Ultra H D gibi net oluyor. Benim kendi cihazım iPhone yedi
The blue team has scored for the first time!
o kırk beş F P S destekliyor. Tabii ki de üç F P S değil. Ama H S atıyor.
No mercy!
Ölmesi lazım. Evet. Her ölmemizde bir grafik değiştirelim. Bakın dengeli yaptık. Bakın. Biraz daha koyulaştı. Renkler gerçekleşmeye başladı.
Clear! Cover me!
Evet, bir grafik H D'ye çektik. Bu arada H D aşırı iyi desteklediği için yani yine F P S'te bir düşüklük olmuyor. Kasma, donma, böyle şeyler olmuyor dediğim gibi.
Reloading!
Yapma, yapma. Gördüğünüz üzere evet, çok daha da koyulaştı. Yani Ultra H D'ye yakın.
Cover me! No mercy! Reloading!
The blue team is in the lead.
Demin tekrardan video çekiyorum. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz zaten. Lazer nişangahta bile çok fark ediyor. Ultra H D'de nasıl olduğunu görmüştünüz zaten.
Dead!
Burada da bir kıyafetlere bakalım. Bakın kıyafetlerini görüyorsunuz. Ultra H D'de parlıyordu. Bütün netlikleri zaten videoda da anlaşılacaktır. Şu anda benim telefonum olmadığı için pek alışamadım telefona. Yani bir telefona ortalama alışmam için bir iki hafta oynamam lazım. Şu andaki piyasa değeri yedi buçuk milyon. Bunu zaten demiştim.
Cover me! Enemy down! Reloading! No mercy!
Arabasını ya. Tuşların yerlerini karıştırıyorum.
Clear!
Arkadaşlar burada başka gösterecek bir şey yok. Yani gördüğünüz üzere P U B G testinden bence gayet başarılı bir şekilde geçti. Sadece bir eğlence parkına girip oranın girme hızını test etmek istedim. Çünkü benim telefonumda çok yavaş giriyor buraya. Yani bir sorun mu var diye düşünmeye başladım. Da buraya bayağı hızlı girdi yani. Herhangi bir kasma, donma, böyle şeyler yok. Oyun içinde Ultra H D'ye geçemiyorsunuz. Evet. Denizde göstermek isterim. Aslında Ultra H D'yi alıp denizi göstermek isterdim de. Şuraya bakın Allah aşkına. Çok gerçekçi duruyor.
Şöyle şuraya gelelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videolardan daha hızlı haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Herkese iyi günler.